Denizbank üzerinden yeni gelmiş olan kartınıza şifre nasıl alabilirsiniz? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. S M S yolu ile şifrenizi hemen alabilmek için telefonunuzun mesajlar bölümüne giriş yaptıktan sonra büyük harflerle şifre yazıp boşluk bırakıp kendi belirlemiş olduğunuz dört haneli kartınızın şifresi ve kartın son dört hanesi ve kartın arkasında bulunan son üç rakamı mesaj bölümüne yazdıktan sonra otuz iki seksene S M S göndererek şifrenizi hemen oluşturabilir ya da direkt olarak değiştirebilirsiniz. Ek kartı olan kişiler ise S M S ile şifre alma hizmetini kullanıp kendi kartlarına kayıtlı olan G S M numarası ile şifre işlemlerini gerçekleştirebilirler. Bu işlemi internet bankacılığından gerçekleştirmek isterseniz güvenlik ve ayarlar kısmına girerek şifre işlemleri menüsünden Denizbank kartınıza şifre alabilir ya da güncel şifrenizi değiştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.